Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçiyoruz. Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi oynuyoruz.
Too pretty for pain. Have mercy.
Yedinci olduk. İki kupa verdi. Kupa aldık diyoruz. Şimdi oyuncu rozetlerini tıklıyoruz.
Time for trouble. Time for trouble.
Arkadaşlar, bir e, önceki videoda onu çıkarttım diyoruz. Şimdi yeni roset, oyuncu rozeti diyoruz. Bu da oyuncu rozeti. Bu oyunun devamı gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın.
Brawn and
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
I'm too good.
Bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz.
Hey, watch it. I'm too pretty.
Altıncı olduk. İki kupa verdi.
Too pretty for pain.
Şimdi, şimdi yeni karakterlerden oynuyoruz.
Hello, hello, hello. Time to take care of the weeds.
Şimdi oyuna geçiyoruz. Oyun oynuyoruz. Oyuna geçiyoruz.
Hello, hello, hello. Leave me alone. You're having a laugh. Time to blossom.
Şimdi oynuyoruz.
Bloomin' heck! Ready for composting. I rose to the occasion. Hello, hello, hello.
Şimdi üçüncü olduk. Dördüncü olduk. Şimdi
I rose to the occasion.
şimdi ee, oynuyoruz.
Ha ha! Beaten by a cocktail botanist.
İkinci olduk.
I rose to the occasion. Pedals to the metal.
Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi oynuyoruz.
Pedals to the metal.
Herkese ödül veren e, videoları izlemeyi unutmayın. Bir sonraki ödül de şu boyayı bola, bola, boyayı adam veriliyor.
Leave me alone.
Ve bir sürü ödül veriliyor. Dördüncü olduk. Altı kupa verdi.
Rosa is my name, botany's my game.
Oyuna geçiyoruz. Bu maçı kazanırsak star hediyesi var diyoruz. Oyuna geçiyoruz. Oyuna ee, oyuna geçiyoruz. Oynuyoruz.
Oh, bother. Make like a tree and leap. You grow, girl.
Şimdi oynuyoruz.
Ah, bloom!
Şimdi oynuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hello, hello, hello.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve pusuda olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. İkinci olduk diyoruz.
Botany for the win.
yediye beş yük alacağız mı?
Leave me alone.
Yetenek tamam. Ee,
You're having a laugh.
şimdi e, beşe beşe yedi altı diyoruz.
Bother.
Bu maçı kazandık. on kupa verdi.
I rose to the occasion.
Star hediyesi açıyoruz. Ender çıktı. Açıyorum, açtım. Altın. elli tane altın verdi. Şimdi şimdi star hediyesi açıyoruz. on on elmas aldık. Star hediyesi açıyoruz. Ender çıktı. Açıyorum, açıyorum, açtım. Altın üst üste altın çıktı. elli tane altın çıktı. Şimdi oynuyoruz.
Şimdi oynuyoruz. Şimdi oynuyoruz. İkinci olduk.
You're having a laugh.
Bu maçı kazandık diyoruz.
Ready for composting. Botany for the win.
on kupa verdi. Kazanma sayısı da üç kupa verdi.
Time to take care of the weeds.
Şimdi bu karakteri güçlendiriyoruz.
Ha ha! Beaten by a poxing botanist. Weed 'em and reap. Make like a tree and leaf. Time to take care of the weeds. Make like a tree and leaf. Time to take care of the weeds. Time to blossom.
Şimdi oynuyoruz. Oyuna geçiyoruz. Tamam. Ee, oyuna geçiyoruz. Şimdi oynuyoruz.
Leave me alone. Bloomin' heck! Ah, fungus.
Üçüncü olduk. Yedi kupa verdi. Kazanma sayısı da ee, dört kupa verdi.
Pedals to the metal.
Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi oynuyoruz.
Rosa is my name, botany's my game.
Şimdi oynuyoruz. Şimdi oynuyoruz.
Şimdi oynuyoruz.
You're having a laugh. Ah, fungus.
Üçüncü olduk. Yedi kupa verdi. Kazanma sayısı da beş kupa verdi.
Time to take care of the weeds.
Bu maçı, e, bu oyunu kazanırsak Star hediyesi açıyoruz. Şimdi bedava kanda bedava on beş altın var diyoruz. Alacağız diyoruz. Şimdi oynuyoruz. Oyuna geçiyoruz. Oyuna geçiyoruz.
Bloomin' heck! Flower power! You're having a laugh.
Dördüncü olduk. Altı kupa verdi. Kazanma sayısı da beş kupa verdi. Kupa. Star hediyesi açıyoruz. Birinci göz, ikinci göz. Süper Ender çıktı. Açıyorum, açıyorum, açtım. Altın çıktı yüz tane. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.